Geliyorum oğlum, amınıza koyacağım şimdi. Geliyorum ulan. Geliyorum. Geldim. Ne yapıyorsunuz lan, ben amaçsız insan ve bugün e, G T A Vice City üçüncü bölüm oynuyoruz. Ne amına ne var yine ya. Üf. Anamla bu kadar görüşmüyorum telefonda. Ne diyor bu? Evet diyor Johnny, anladım. Lan Oo. Because I seem have the... Ya abi ne Tommy lütfen diyor Tommy. Ya tamam abi anladım anladım. Nereye gidiyorum lan ben? Ana görev de yok la. Hay L'ye gidiyoruz. L levye. Amına koydum. Karısı sen ne arıyorsun burada? Oha ne biçim vuruyorsun lan? Öl geber. Lanet olsun pislik. Bin lan şuna. Ana polis. Lan. Hangi ipne gör? Sen mi gördün lan beni? Ana iki tane oldu. Allah Allah. Bunlar da ezdikçe ürüyor yemin et. İn abi. İn. İn ben geleceğim kardeş. Ne diyorsun lan sen? Oha dur dur dur. Silah bas. Silahtan ha, ha, bu var. Oha oha kaç kişi oldunuz lan, kaç kişi? Bin aga şuna bin. Ana. Görüşürüz lan. Şimdi benim ne bulmam lazım? Ee, biz bir love ama ama öl. Geber. Çelik yeleğim var lan. Ne? <laughs> Tamam. Tamam lan. Tam al. Oha yeniden diriliyor adam ya. Wow. Kapkar. Polis arabası. Anam şunu alayım ben. Haydi eyvallah bacım. Au. Lan. Yemin ediyorum ibnesine. Aga beni nasıl tanıdın ya? Bir de mavi giyiyorum ha. Woo. İn lan, in lan arabadan, in lan. Aga ben araba, hadi görüşürüz, eyvallah kardeşim eyvallah. Aha şurada spreyci var ya, spreyciye gidelim. Sprey, haha. Geç polis arabasını boyanabilir insan. Boya, bilmiyorum, deneyelim. yüz dolara mal oldunuz yemin ediyorum ha. Oha, <laughs> polis arabasını boyamıyor lan. <laughs> Tabii nasıl boyasın? Aha yakalandık Allah. Yakalandık ya Allah. Allah belanı versin seni ibne. Ya öp aga biliyorum biliyorum. Neyse ben buraya geçeyim.
Bakın. Şu an öldüm. Yakalandım. İki kere daha öldüm. Şifresiz bu oyun yürümüyor. Ben yürütmeye çalışıyorum. Tamam mı? Bu kalp kodumun pembe döner şeysi de alınmıyor amına koyayım. Şeker gibi canım çekti valla. Şimdi nerede kaldığımı bilmiyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Bu tipsiz de zaten. Aa, benim polis yine peşime düştü. Aman kaç. Uf, şuna bak, gay gibi koşuyor. Hepiniz aynı tip değil misiniz? Öf. Hala mı peşimdesin? Aa, tamam lan tamam. Aga bunun yapılacak tek bir şey var artık ya. Bineceksin aga. Heh. Heh, aga güzel güzel. Aa, bununla gideceğim işte ya. Hasta kim karışacak buna ya? Aha polis de ezdik ya lan. Ana, şunu şöyle geçek. Heh. Şimdicik nereye gidiyoruz? Ama ama böyle ambulans mı olur lan? Bunda adam taşınmaz. Bunda adam öldürülür. İn in. İn amına koyayım. İn in. İn ne? Allah, yürüyerek gideceğim bundan sonra. Hem sağlıklı hem güvenli, yemin ediyorum. Böyle şey mi olur ya? Her şey de pembe zaten. Tamam anladım. He canım. Ankesörlü telefon mu kaldı ya? Gerçi kaç zamanlar mı? seksenler mi, doksanlar mı, iki binler mi? Allah Allah. Te-, Türk Telekom Türk kartı da yoktur lan bu şerefsiz. Fakir işte. Ne diyor? Hay aynen. Ana ben bunu yapmamış mıydım lan? Dur. Dur lan ben yapmışım gibi hissediyorum, yapmamışım da olabilir. Dur abicim dur, sen de dur ya. Üf. Ama dur sana kardeş, dur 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 dur. Ablacım ablacım bu araba sana fazla. Tamam güzel malım var. Ten rengine de uyumlu biliyorum ama ablacım ya şimdi biz de anla ya. Uuu şarkı da güzelmiş ha. Aga var ya aslında ne olacak? Anam tam da aradığım şey lan. Şimdi şu sarı ipneyi takip edeceğiz. Aha, şey gelecek. Boom drift. Neyse. Ablacım iyi misin? İyi güzel. Arabama da yapıştı sülük gibi yemin ediyorum mübarek. Şimdi lan radyoyu değiştir. Estan Soso istiyorum ben. Ana, aga var ya ama. Aman. Ama. Ama ama. Ana. Vallahi çok sinir oldum. Şimdi o sarı ipneyi bulunca ezeceğim orospu çocuğuna. Gel lan, o iki polis oldu. Aha, polis arabaları da peşimde. Araba da yanıyor yanacağım ana. İbne. Peşindeyim lan. Peşindeyim lan.
Yandın ulan sen. Bir dakika lan, ne oluyor ha? Gel bakalım ipne buraya, seni seni öyle bir döveceğim ki. Woo! Sen misin lan? Ana, ana ipneye bak lan. Polisler de bunu dövüyor. Ay, kimse seni sevmiyor lan. Oha in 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 in. Oha oha. Oha. Abicim şunu ben alayım, görev meselesi. Bu görev mi? Ana. Ana adamı kaçırdık ya la. Ana. Ana arabada yangın çıkaracak ipneler ya. Ben bunu hiçbir yere çarpmadan gitmem lazım. Oho kardeşim. Nerede lan bu? Ana buradaymış. Ama bu sefer kaçın kaçın diyeyim. Pembe oku var ya, o pembe oku kafanda o pembe oku nereye koyacağım biliyor musun? <laughs> Evet. İyi akşamlar beyler. Woohoo! Yusuf kaçar. Ana! Abicim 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 sağ. Ana bastım. Ana. Oha oha koş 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 lan koş. Anam. Lan peşimde. Geliyor mu lan? Ana geliyor lan. Zenci dostum. <laughs> Vallahi bu Malibu'lular çok ırkçı yemin ediyorum he. Şimdi şu Lovyer'a gidelim. Nereden gidelim? Buradan gidelim. Hala peşimde mi lan bu? Ana kaybettim lan. Ana neredesin lan? Ay burada bir soluklanalım. Ama burası da güzel. Burayı rahat olur ama. Ne oldu lan? Bulamadınız mı lan? Hey dostum dostum lan, az önce beni arıyordun. Şimdi neredesin lan? Aa, etrafında dönerim. Elim elim kutu pense. Vuruyordum lan yanlışlıkla, on dokuz canım var, kötü olur. Şimdi Levyer'e gidelim bakalım. Aga ben teknik olarak toplu taşımaya karşı bir insanım. O yüzden her yere scooterla giderim ya da özel araba. Anam eziyordum ya lan. Kaç. Ha şuraya girek ya. Oy. Vallahi çok aksiyon dolu. Ne bu? Abi üstüne bir baş kıyafet al lan, aynı şey. Koltuk alt terlerin gözüküyor adamı. Kol bak, bin sekiz yüz yılların modasını takip. Howdy ne lan Allah'ım. Neyse ben geçeyim buraya. Şimdi polisler peşimde değil. on dokuz canım var. Ee, biz bir Malibu Buç. Şu ölmediğim bir babam nereyse. Hastane vardı ya buralarda bir yerde. Hmm, hastaneyi bulak. Hastane şart çünkü canım yok. Araba güzel ya la, dur. Ana hastane. Ha demek ki hastane burada. Evet. Ama sen o kalbi alsana ölüyordum valla. Aha yüz can kodum mu? Şimdi scooter atlayıp basalım dostum. Wow! Anam. Şu dilencileri de eziyorum ya abi ama çok buradan değil.
Dan Koçet Fever Espantoso Espantoson. Abi scooter'la kaldırımdan gideceksin, yoksa güvenli olmuyor şimdi, o var. Pardon abicim, pardon abicim, ablacım, abicim, ablacım. Abilerim, ablalarım, ama çekilin kaldırımı niçin kullanıyorsunuz siz ya? Allah Allah. Kaşınıyorlar yemin ediyorum. Hey şimdi bakalım. Ana dur lan. Nereye gidiyoruz lan? Woo, ne yapıyorsunuz amca? Anam oha. Ha. Oğlum beni niye dövüyorsunuz lan? Ben ne yaptım size? Ana kavga var lan burada. Hey, anladım. Bari ana Call of Duty'deki ama benim silahım yok. Ee, ben silah nereden bulacağım kardeşim? Bana oha, bunlar da silah da var lan. Sen ne vuruyorsun lan bana? Ne? Oha oha, kaç kişi dalıyorsunuz lan? Teker teker gelin. Ana! Ana! Ne oluyor lan? Aha, kaç, aha, kaç. Aha. Ana, oha abi. Oo ben kaçıyorum kardeş. Siz burada takılırsınız ha. Nerede lan, bir araba bulalım ha. Şşş. Kimse var mı lan orada? Oha, duvardan soktum lan. <laughs> Çok iyi. Oo, duvardan uçan tekme soktum lan. Çok mutluyum. Şimdi şunu ben alayım kardeş. Ama vallahi çok sinirleniyorum ha. Bir de silahla doluyorlar ha. Of of kardeş, şu kamyonu ben bir alayım. Şu kamyonu bir alayım. İşçi göbekli işçi amele kardeşim. Çok kavurmalı ekmekle kolay. Oha ama yani. Benim yaptığım hareketleri bana yapıyorsunuz siz. Abi, abi bari bana bana dalın ya. Kamyondan atıyorsunuz sadece ya. Anlamadım ki ben. Problem ne şimdi? Alo. Korum lan. Şşş. Alo. Ana ipneye bak. Ne bakıyorsun lan? Hiç mi yere düşmüş adam görmedi? Şimdi ben buna geçeyim aga. Ama siz öl birbirini de dövemiyorlar ha bunlar. Woo! Görüşürüz ezikler şimdi. Ne yapsak ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Nasıl ben bu polisleri dövüp silahlarını... Ana aha ama ama. Ana bu yalnız başına kalmış ya la orada, ben bunu bir izleyeyim. Şöyle bir dönelim. Ay polisçik sen hiç ka- Oha! Ama var ya seni döveceğim ama önce işim var.
Abi bir besmele çekin ya. Hepiniz benim döveceğiniz. Nerede lan mertlik? Nerede lan mertlik? Bu arada Mert nerede ya? Ne de aramıyor beni ya. Aga ben bunlara benim kaçarım anca. Yapacak bir şey yok bu devirden sonra. Ben ne yapacağımı da bilmiyorum. Ama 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 yine mi siz? Yine mi siz? Yine mi siz? Birbirinizi niye dövmüyorsunuz siz ya? Hep beni dövüyorsunuz ama ya. Oynamıyorum ben. Bana ne, oynamıyorum. Oynamıyorum ben. Bana ne ya? Fikrimi değiştirdim, oynuyorum. Hey! <laughs> Geliyorum oğlum, amınıza koyacağım şimdi. Geliyorum ulan. Geliyorum. Geldim. İpnesiniz biliyorsunuz değil mi? İpnesiniz hepiniz. Gidiyorum ben, şu parayı alıp geleceğim. Yoldan bir de araba bulacağım. Hepinizi ezeceğim. Polisin ne işi var burada? Abi olay iyice büyüdü ama. Ana silah buldum ya la. Şimdi orayı patlatacağım. Aha. Götünüzün dibinde patlayacak. Bu da. Abi sen ne yapıyorsun? Millet orada birbirini öldürüyor. Allah Allah. Patlasın. Oha bu ne? Kurşun geçirmez benzin varili yapmışlar. Şu silahı alayım ben kardeşim. Ha, eyvallah. Hepiniz de beni istiyorsunuz ha. Lan. Lan. Ama öyle ama böyle patlatırım ben onları. <laughs> Kaç. O da orada yerini terk et, bir tane kalmış. Ya o lan abi. Herkes peşimde olsun derken ben kızları kastetmiştim. Kirli ameleleri değil. Allah Allah anam anam. İyi de vuruyor ne kadar. E bu niye patlamıyor abicim? Buradan kaçış var mı lan? Hey. Ana ooo süper. Tabi buradan çıkış yok. Geliyor mu? Kimse gelmiyor. Ben burada ben burada bekliyorum. Le. Kız. Geliyorum aha. Aha döveceğim hepinizi. Aha. Hepinizi döveceğim ulan. Hepinizi döveceğim. Sen de ne ateş ediyorsun lan? Ne? Kim ateş ediyorsun lan? Kim ateş ediyorsun lan? Kim? Amına koydum. Şimcik. Artık patla abicim ya. Oo benim de dört canım kalmış ya. Kaç. Kaç Tommy'cim kaç. Tommy'cim kaç. Tommy kaç. Kaçtım yok lan, aynı yere gidiyorum arabayı. Joplu joplu götümden sonra. Egzozuna tıkayacağım vallahi, yemin ediyorum. Patlatsana sen ipne. Bir çıktı. Kaç Tommy. Ama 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 yendim. Öldüm ama yendim. Kodum mu? Kodum mu? Kodum mu? Kodum mu? Kodum.
Lan bu iş, ana kodum şey şarkısı Egan Zagan'dan çalıntı oldu ya la, telif hakkı alacağım şimdi. İyi mi ama oğlum. Woohoo! Çok mutluyum ya la ben. Oo, ama mutluluğumu illa çomak sokacaksınız ha. Neyse devam edelim. Şimdi şu kocaman A'ya gidiyoruz. Tabi A büyük yazılacak. Ama ama Allah'a mı Allah'a mı gidiyoruz belli değil yemin ediyorum. Ne oluyor burada? Allah Allah. Ama önüme niye atlıyorsun sen kardeş? Anlamıyorum ki ben böyle niye benim önüme atlıyorlar? Ay iyi de param oldu lan, şeye gideceğim he. Sözüm vardı şu adama. Para bulunca şeye gidecektim ona. Ondan bir alışveriş yapacaktım. Geliyorum hacı amca. Hacı amca ben gidiyorum. Ee, sana <laughs> araba bıraktım. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Dur. Dur lan, ne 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 diyorsun lan? Alo anne. Yemekte ne var? Kuru fasulye pilav mı? Ebe, kuru fasulye pilavı ne yapayım ben anne, ben Tommy'yim ya. Şöyle hamburger yap, ne bileyim viski olsun. He, viski, tamam viski haram diyorsun, anladım. Tamam. Anlıyorum. Çarpılır mıyım? Abi ne diyorsun ya? Neyse bakalım. Ablacım geldim, sözümü tuttum ablacım. Ablacım. Abi ablacım sen de de yemin ediyorum abla. Yani. Maşallah, maşallah. Abla, abla bir versene abla, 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 abla. Verene kadar döneceğim lan burada. Verene kadar döneceğim. Abi, abi, abi. Maşallah. <laughs> Şimdi bakalım. Screw the drive. Tornavida lan bu. Screwdriver ne ya? Allah Allah. Neymiş diğeri bakalım. Çekiç bu bende var kardeşim. Satır. Güzel. Beyzbol sopası. Beyzbol sevmem. Ana bu güzelmiş lan. Kılıç. Baseball bat. Batman. Neyse. Resim. Abi nereden anlıyorsun? F button exit. Ne vereceğim lan o kadar parayı? Yerden bulduk biz. Öldüm lan kaç kere o parayı kazanacağım diye. Hadi eyvallah ben gidiyorum. Şimdi C var, A var. A'ya gidelim.
We'll be right back after this.
Ana yakınmış lan.
I'm sure you're enjoying high-quality programming.
Abi hayır.
I'm Michelle Montanius.
Öldüm diye bir daha başlatırsan niye? Ha tamam, okey.
Jonathan, I think it's time to acknowledge the people who are
Hey. Neceni arabaya tüküreyim tabii. Lan yoksa o. Hayır. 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 Helikopterli benim değil değil mi lan? Oh be. Oh. Helikopter. Korktum ya.
Yourself on the hide, son.
Ah viski işte. Bir de kuru fasulye olsa ne güzel. Neyse am, am, amca, amcacım amcacım anladım. Amcacım anladım. Neyse bu görevi de bir dahaki bölüme kardeş. İyi akşamlar. İyi eğlenceler.